Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Storlarımı açıyorum. Kalkalı bir hayli oldu ama buraya geçememiştim. Çünkü balkondaki çamaşırlarımı topladım. Sonrasında katladım, yerleştirdim. Makineye çamaşır attım. Makineden çıkardığım çamaşırı asmaya gideceğim inşallah arkadaşlar. Şöyle evimiz bir güzel havalansın. Camları silesim var. <laughs> Yıldızcığım aklıma düşürdün camları. Camları silesim var. Gerçekten bayağı bir kirlendi camlarım ama hepsini silebilir miyim, yapabilir miyim bilmiyorum. Bir de şurası var ya arkadaşlar, şu cam önü. Orayı aslında yıkamayı düşünüyordum. Ben akşamdan yıkarım diye düşündüm. Alt katta dükkan var arkadaşlar. O yüzden şimdi rahatça burayı temizleyemeyeceğimi düşünüyorum. Yani silersem olur da yıkama olayı olmaz yani anlayacağınız. Bakın nasıl topraklanmış. Bir tane vileda parçam var, böyle eski vileda ucum var. Onunla siliyorum aslında. Onunla temizliyorum böyle olan yerleri ama bilmiyorum. Gideyim şu havanın güzelliğinde çamaşırımı asayım. Onlar rüzgarlanırken ne yapacağıma karar veririm. Çayımı da ocağa koydum. Çayım da bir demlensin bakalım. Şuradan bir çıkalım. Çayım da bir demlensin. Bir taraftan karnımı doyururum. Bir taraftan da artık işlerimi yapmaya devam ederim arkadaşlar. Evim bu halde. <laughs> Çok şükür evim derli toplu. Hani dün böyle süpürdüm, sildim. Çok fazla işim yok gibi görünüyor ama şu camları silebilirsem, bir de davlumbazımı temizlemem lazım. Bilmiyorum arkadaşlar. Güneş de beni cezbediyor ama vallahi internette şey gördüm kızlar. Bilmiyorum kullananınız var mı, gören var mı, bilen var mı ama şu balkon camları için, yani bütün evin camları için aslında da şu camlar için arkadaşlar cam silme makinesi var. O kadar güzel yorumları var ki beni cezbediyor. Yani ben şu camları silmeye gözüm kesmiyor. Gözüm kesiyor, kolum için tedirgin oluyorum. 2 gün çekerim diyorum. O yüzden o cam silme makinesini alsam mı almasam mı karar verebilmiş değilim. Ne yapmalıyım sence lokum bebeğim? Almalı mıyım kızım? İşimize yarar mı? Ha? Sen hiç anneye yardım etmiyorsun. Hiç. Hı. Çuvalları da buraya koydum böyle arkadaşlar. Poşetleyeceğiz. Çöp poşetine geçireceğiz bunları. Ali şöyle dedi. Koyarız dedi. Artık şuraya koltuğun arkasına mı koyarız, ne yaparız bilmiyorum. Kullanırsın diyor bana. Belki de mutfağa koyarım arkadaşlar. Zaten sürekli tüketilen şeyler pirinçtir, undur. Caner kuşum da tatlı istiyordu. Bilmiyorum. Bismillah dedik, güne başladık arkadaşlar.
Bismillah dedik, güne başladık. Rabbim çok güzel, çok mutlu, huzurlu, işlerin bittiği bir gün nasip etsin inşallah. Her günümüz de öyle güzel geçsin. O zaman bana kolay gelsin. Gideyim çamaşırlarımı bir güzel asayım. Şu rüzgarlı havada bir güzel rüzgarlansın, kurusun. Bizim evimiz ne temiz kalır ne düzenli kalır arkadaşlar. Bakın iki tane minnoş kedimiz olduğu için <laughs> oynuyorlar buralarda, koşturuyorlar böyle, halıları malıları kaydırıyorlar vallahi. Bir sepet dolusu çamaşırı astım. Şimdi bunları da asacağım. Hava hala çok güzel. Güzel rüzgar var dışarıda. Bunları da asayım. Hemen kısa yıkama yaptım. Pijamalarım, başka pijamalar da vardı. Biliyorsunuz ben pijamayla gezmeyi seviyorum evin içinde. Böyle sık sık da yıkıyorum. Kısa yıkama yaptım kazağımla falan. Hepsini beraber attım. Yıkadım. Şimdi de bir asayım. Rüzgarlansın, akşama kurusun bakalım. Çamaşır asma işini bitirdim. Ama bakın yerlerdeki Cansucuğumun odası birazcık böyle kedi kumu olmuş. O yüzden çıkardım kankamı. Onunla beraber şöyle hızlıca bir dolanacağım arkadaşlar. Çok teferruata girmeyeceğim. Şöyle hızlıca bir üstten alacağım. Çocuğumun odasının tozunu da alayım. Şimdi fırfırellayı, yani robot süpürgeyi göndersem bu kumlar sağa sola kaçıyor. Yani böyle fırçasıyla atıyor gibi oluyor. O yüzden bahaneyle her yer bir elden geçecek işte arkadaşlar. Hadi ben başlayayım o zaman. Ben evin işini bitirene kadar Cansucuğum geldi. <laughs> Ondan sonra o patatesi kızarttı. Ben de tabağımızı hazırladım böyle. Tabaklara bölüştürmek istemedi ama dedim kızım bölüştür. Önümüze alırız, tabağımızı yeriz. Simit istedim Cansucuğumdan gelirken ama simit bulamamış teyzeleri. Sonrasında simitin dışında her şeyi almış. Bakın. Buna da tabak çıkarayım da. Şöyle bir tane anne kurabiyemiz var. Bu ay çöreği oluyor galiba.
Hı hı.
Bu zeytinli açmamız. Hayır, bunun ismini unuttum ama.
Punch.
Panç. Evet, bu da panç arkadaşlar.
Onu çok yiyorduk biz bir ara senden.
Evet, evet hatırladım ben de.
Keşke hepsini ondan alsaydım.
<laughs> Şimdi bunu da alacağım.
<laughs>
Dün akşam lahanadan artan, yani sarmadan artan lahanaları böyle turşuluk yaptım arkadaşlar. İçine sirke, sarımsak, pul biber ve su koydum.
Onu mu pişireceksin?
Hayır, şimdi az bir iki gün daha beklesin.
Ben de onu pişireceksin. Niye şimdiden patatesi kızarttık diyecektim.
<laughs> Yok, şimdi tabaklarımızı alırız. Çatallarımızı koyalım. Karnımızı doyuralım bakalım. Ben de acıktım. Gerçekten bayağı bir acıktım. O zaman bize afiyet olsun. Allah'ım bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Nasip eylesin inşallah.
Kahve başındayım arkadaşlar. Şekeri şöyle döktüm. Komşum, yeni gelin Berna'cığım kayınvalidesi. Ay konuşamadım. Heyecanlandım. Kayınvalidesiyle beraber bana kahve içmeye geldiler. Hemen kahvelerimizi yapıyorum. Böyle ocak başında beklemeyi hiç sevmiyorum. Gerçekten bir gün kahve makinesi alırsam sırf şu misafirim balkonda ya da odada bir yerde beklerken ben burada ocak başında olduğum için olacak. Şimdi ben kahvelerimizi doldurayım. Şöyle şekerlerden de çıkardım. Suyu hazırladım. Kahvem de kaynadı. Hemen şöyle alalım bakalım. Kendime de yapıyorum tabii. Bu tepsi onlar için. Şöyle. Benimki köpüksüz. <laughs> Köpüksüz benim olabilir. Suyunu da az mı ölçmüşüm, ne yapmışım. Kahvelerimiz hazır. Hemen servis yapayım. Sohbet, muhabbet, birazcık konuşalım bakalım. Yeliz'in hesabı kitabı bugün de tutmadı arkadaşlar. Cam silme işi hayal oldu. <laughs> Vallahi hayal oldu. Cansucuğum geldi, onunla beraber kahvaltı yaptık falan. Çamaşırlar beni çok oyaladı. İnanır mısınız? 2 makina renkli astım. Bir makinede siyahlı astım. Renkliler ipte, siyahlılar da kurutmalıkta şu an. Hatta hava karardı. Renklileri toplasak çok çok iyi olur. Çünkü bu çok güzel güneş vardı bugün. Kurumuşlardır yani. Ay, Yeliz yemek telaşına düştü arkadaşlar. Yeliz yemek telaşına düştü. Şimdi ne yapıyorum, ne yapsam, ne yapsam. Komşucum geldi işte kayınvalidesiyle beraber. Onlarla beraber güzelce sohbet ettik, muhabbet ettik. Zeynep'le kayınvalide. <laughs> Berna'nın kayınvalidesi. Buraya evi tuttukları zaman, düğün olacağı zaman evi tuttuklarında, şunu da doğrayayım bari. Evi tuttuklarında temizliğe getirdikleri, yani yardıma getirdikleri diyeyim. Yardıma getirdikleri bayanlara kola ikram edeceği zaman, işte yemek, öğlende yemek söyleyeceği zaman, ay niye telaş yaptım ben şimdi böyle anlatırken. Kolayı buzdolabına koymam için bizim kapımıza getirmişti. Bizim kapımızı çalmıştı. Hani bir kapıyı geçmiş aradan. Ondan sonra biz öyle kapıda ayaküstü o kadar güzel sohbet ettik ki. Böyle 40 yıllık arkadaş gibi böyle paylaştık, konuştuk. İşte biz de yeni taşındık, komşuluk çok güzel falan diye. Öyle konuştuk. Berna'cığımla beraber işte geldiler bir kahve içimlik. Balkonda oturduk. Onunla konuştuk ettik işte. Anlatıyor bana bir şeyleri. İşte şöyledir böyledir. Sen beni anlıyorsun diyor. <laughs> Dedim insan halinden çok iyi anlarım. <laughs> Anlarım yani. Dinlerim, anlarım. Paylaşmayı severim. Neyse arkadaşlar. Çok mutlu oldum geldikleri için.
Soğanlar gözlerimi yaktı. Ay burnum aktı. Sonrasında dedim hemen şöyle yemeğimi koyayım. Fasulye çıkardım. Fasulye pişireceğim. Hemen ocağa koyacağım. Dondurucudan şöyle yeşil biberimi çıkardım. Bulgur pilavı yapacağım. Sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Onu da çıkardım. Gözlerim çok yanıyor. Şu yemek işini bir halledeyim. Ali şimdi aradı. Ay, Ali şimdi aradı. Dedi ne alayım? 3 tane ekmek al dedim. Şimdi şu yemeklerimi ocağa koyalım. Pişirelim bakalım arkadaşlar. Dolapta pırasam var aslında. Ne yemeği yapacağım, ne yemeği yapacağım derken dolapta pırasam var. Arzucuğumun getirdiği pazı var. Sağ olsun Rahime teyzem pazı toplamış. Arzucum da gelirken getirmişti. Bir poşet pazı var. O da temizlenecek. İşte pişirilecek. Şimdi ben de ne pişireyim ne pişireyim, barbunya bari pişireyim dedim bu beyaz fasulyeden. Yanına da bulgur pilavı yapayım dedim. Hemen bir domates konservesi açarım. Size hal hatır sordum mu ben bugün? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah yemeklerinizi, ekmeklerinizi erkenden yapmışsınızdır. Hemen şu soğanımı bir karıştırayım. Şu yemek yapma işini erkene çekebilsem, erkenden halledebilsem çok güzel olacak arkadaşlar ama bir türlü böyle şey yapamadım. Aslında bugün erken kalktım. Çamaşır katladım, yerleştirdim, ortalığı toparladım, videomu düzenledim ama bugün inşallah bu akşamdan videomu, kapak fotoğrafını falan her şeyi bir ayarlayacağım, halledeceğim. Ay saçlarım da çok hoşuma gitti bugün. Duş almıştım. Güzelce Cansucuğum kuruttu benim saçlarımı teyzeleri. Sonra bir tane böyle şey var. Düzleştirmiş etkisi veren bir krem gibi bir şey var. Ondan sürdük. Ondan sonra güzel oldu. Sizce de güzel oldu mu? Bazen kestiresim geliyor. Hani kışın uğraşamıyorum falan diyorum ama böyle de seviyorum saçlarımı. Neyse laftan lafa atlıyorum ben gene. Vallahi şu yemek yapma işini erkenden halledebilsem çok güzel olacak. Bir de ben bu kadar işin gücün arasında yetiştiremezken kaneviçe kursuna mı gitsem acaba diyorum arkadaşlar. Böyle elime güzel bir el işi başlayasım var. İğne oyası birazcık ellerimi yoruyor diye çok fazla üstüne düşemiyorum. Ama böyle kaneviçeyi yapabilirim diye düşünüyorum. Hani kumaşını falan alsam ya da havlumu yapsam, havlumu işlesem diye de düşünüyorum. Bilemedim, onun da kararını veremedim. Hatta bir tane tuhafiyeyi aradım ben. Cevriye ablama sordum. Cevriye abla dedim, sen bir yer söylemiştin bana, neresiydi orası falan dedim, böyle yerini öğrendim. Baktım işte Google'dan baktım, telefon numarası var. Aradım, açmadılar. Yani hem özel numara var hem de dükkan numarası galiba. 362'liydi. Açmadılar.
Ben de haber alamadım yani bilgi falan alamadım. Soracaktım yani neler yapılıyor, kayıt ne kadar, yani ücret var mı yok mu? Çünkü workshop olarak geçiyor. O yüzden şey yapamadım, iletişime geçemedim. Bu ara böyle kendimi de çok fazla dışarıya atasım var arkadaşlar. Hava güzelken şöyle bir gezsem dolaşsam istiyorum ama <laughs> dediğim gibi işleri yetiştiremedim. Bakın camları sileceğim dedim. Camları da silemedim. Başlayacaktım bir taraftan ama çok rüzgar var diye. Cama da geçmek istemedim. Ne bileyim artık şu yemeğimi yapayım ben arkadaşlar. Alişim de birazdan gelir. Adamcağız aç geliyor işten biliyorsunuz. Hemen hızlandırayım şu yemek işini. Bir güzel pişsin yemeklerim. Sonrasında buluşuruz yine. Gidip gidip geliyorum ama Fatoş'cuğumun getirdiği salçayı açtım arkadaşlar. Domates salçam bitti. Bu da domates ve biber salçası karışıkmış. Böyle kuru fasulyede, nohutta bu tarz salçaları daha çok seviyorum. Ve rengi çok güzel renk veriyor dedi. O yüzden çok fazla koymayacağım. Şu yeterli olur herhalde. Kavanozumuzu da açmış olduk. Salça kavanozumuzu da açmış olduk. Reyhancığım şöyle kapağı yere vurduruyor bana. Şöyle hızlı hızlı. Konserve kapakları çok rahat açılıyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız onu da söylemiş olayım. Hemen yemeğimi karıştırmaya gideyim. Suyumu kaynattım. Arkadaşlar bulgurumun, pilavımın ısınmış. Tencerenin kulpu da. Tuzunu, karabiberini, nanesini ekledim. Şimdi suyunu ekleyeceğim ama bunun yağı az olmuş bayağı. Birazcık yağ eklemesi yapayım. Üstüne tereyağı atarım. Şöyle suyunu da ekleyeyim. Ben grip olacağım galiba arkadaşlar. Böyle burnum akıyor. Ya burnum akmıyor da hapşırıyorum. Burnum akıyor gibi hissettim yani şu an. Böyle gözlerim yaşarıyor. Burnum böyle kaşınıyor gibi oldu. Bilemedim ne olduğunu. Gözlerim yanıyor. Suyu da az geldi sanki. Şimdi azıcık tereyağı atayım. Şöyle tereyağımı da getirdim arkadaşlar. Tamamdır. Hemen kapağını da alayım. Pilav işi tamam. Fasulye için su koydum arkadaşlar. Şimdi fasulyemin de altını açacağım. Birazcık böyle az suyla kavurur gibi yaptım. Su eklemesini de yaparım. Bu tencerenin kapağı değil ama elime geçti hemen. Kapatıverdim. Pişsin bakalım yemeklerimiz. Sonrasında afiyetle yeriz inşallah.
Yemeklerim pişti arkadaşlar. Ben de o sırada mutfağı topladım. Sebzeli bulgur pilavımız hazır. Fasulyem pişti ama suyu az olduğu için su ısıttım onu arkadaşlar. Şimdi hemen birazcık su ekleyeceğim ona. Bulaşığımın suyu bir aksın. Onu da hemen kaldırırım Allah izin verirse. Suyumuzu ekleyelim. Aliş'in aldıklarını göstereceğim size. Markete uğradı, eve gelirken alınacak bir şey lazım mı dedi. Çok fazla da su koymak istemiyorum ama azıcık daha koysam olacak galiba. Ay fasulyeye tuz koydum mu koymadım mı hiç bilmiyorum. Ve salçanın rengine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten Fatoş'un dediği gibi çok güzel renk veriyormuş. Azıcık daha kaynasın, su tadı çıksın. Tuzuna da bakarım az sonra. Şimdi Aliş neler getirdi? 3 tane ekmek istedim ondan arkadaşlar. Ama o bu şekilde almış ekmeğimizi.
Şöyle Trabzon ekmeğini dilimletmiş. Kesesine bereket. Domates salçası istedim yine de her şeye o salçayı kullanmam diye. Bir de yoğurdumuz yoktu. Yoğurdumuz bitmişti. Yoğurt istedim. Evet. Bugün evimize alınanlar da böyle. Evimin hali de böyle. Çok şükür bugün de işlerimi yaptım sayılır. Ben şimdi hemen fasulyemin tuzu var mı yok mu ona bir bakayım. Ondan sonra da şu bulaşığı belki el bezinden böyle kurulama beziyle geçiririm. Hemen yerleştiririm. Tezgahımı da bir şöyle bir ferahlatırım bakalım. Arkadaşlar köşemdeyim yine. <laughs> Kahve yapıyorum. Alişimle şöyle bir taneyi bölüşeceğiz. Öyle konuştuk. Çay da demlemedim. Kahveyi de uykumuzu kaçırmasın diye eşit olmadı. <laughs> O yüzden geri aldım birazını. Suyumuz da kaynadı. Şöyle. Bu akşam çay yok. Dediğim gibi kahve var. Ay korkuttun beni. Kettle. Şurası parmağımın altında oynayınca korktum. <laughs> Ay arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ondan sonra bir ağırlık bir ağırlık üstümüzde. Safiye var benim arkadaşım. Instagram'dan arkadaşım. Ankara'da takipçim. Hikaye atmış başım çok şey hikaye atmış Elişi'ye biraz mola diye. Ben de mesaj yazdım ne oldu Safiye geçmiş olsun diye. Sonra telefon rehberime baktım. Telefon numarasını bulamadım. Bu telefon değişikliğinde sıkıntı oldu tabii. Numarası gitti. Valla başka kimlerin gitti bilmiyorum. Ondan sonra yazdım Safiyeciğim numaranı yazar mısın dedim hani. Silinmiş numaran dedim. Bir geçmiş olsun diyeyim dedim öyle. Ondan sonra onu aradım. İşte Ankara'dan takipçim. Ben de Ankara'ya arkadaşlarımın yanına gitmiştim. Geçen sene Mart ayında. Geçen sene pandeminin ilk çıktığı zaman. Arkadaşıma gitmiştim. Yelizciğim görüşelim, mutlaka görüşelim demişti. Orada Gimsa mı ne öyle bir yer var. Alışveriş merkezi var. Orada buluştuk. Sibel'cim sağ olsun benim Ankara'daki evine gittiğim arkadaşım. Safiye ile beni buluşturmaya götürmüştü. Ben Ankara'yı bilmiyorum çünkü nereye gideyim, yol bilmem, iz bilmem. Safiye ile orada beraber işte alışveriş merkezinde oturduk, sohbet ettik, konuştuk. Odur budur da görüşürüz işte. Onunla konuştum. Geçmiş olsun dedim. Telefonu kapattım. Kahvemi yapmaya geldim arkadaşlar. Kahvelerimiz hazır. Şimdi kahvelerimizi alacağım. Aliş'in yanına gideceğim. Artık vedalaşalım sizinle. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünümüz de böyle geçti işte arkadaşlar. Yine planlar tutmadı. Cam silecektim güya ama planlar tutmadı. Hep bitiş bitiş kelimelerine giriyorum. Laf başka bir şeye gidiyor. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar.
İnşallah bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmek nasip olur. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.